Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Belediye Meclis Üyesi ve Troya 17 Yapı Denetim Limited Şirketi İş Adamı Sayın Cem Belli. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok mersi. Evet, inşaat sektörü dendiğinde inşaat sektöründe belli insanların arasında yer alıyorsunuz. Dolayısıyla isminizden söz ediliyor. İnşaat sektöründe iyi bir yerdesiniz. Bu serüven nasıl başladı Sayın Belli?
Efendim şöyle, ben 1982 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne girdim. Ve 1987-88 dönemleri inşaat mühendisi olarak mezun olduktan sonra bir kısa dönem yurt dışı Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim ve dönüşümde de Belli Mühendislik, İnşaat, Emlak, Turizm Limited Şirketi adı altında bir şirkette mühendislik ve müteahhitlik hizmetlerimize Çanakkale merkez ilçede başladık.
Başladınız. Peki inşaat meslek grubunun sorunlarından bahsedelim mi biraz?
Evet, yani inşaat meslek grubu en yoğun sorunu olan meslek gruplarından bir tanesi. Yani bir sektör olarak bahsedebiliriz. İki de inşaat sektöründeki çalışan nitelikli personelin sorunları açısından değerlendirmek mümkündür. Çok ciddi bir şekilde bilgi birikimi gerektiren aslında bir sektör olmakla beraber inşaat sektörü için doğru düzgün bir belgeye vesaireye gerek olduğu düşünülmeksizin herkes faaliyetine bildiği yöntemlerle çok yakın bir zamana kadar devam etmekteydi. Şimdi ülkemizde baktığımız zaman kuaförde çalışmak, bir kalfa olmak için bile ilgili yerlerden bir belge almak gerekirken bir bakıyorsunuz her şirket kuran herkes içindeki tekniki şahıs var mıdır yok mudur hiç bunlara bakılmaksızın yıllardır bu ülkede müteahhitlik yapıldı. Hala da yapılmaya devam ediliyor. Ancak tabii 1999 yılı inşaat sektörü için Türkiye'de bir milat olmuştur. 99 Marmara depremi. Deprem bize neyi öğretti bilinmeyen bir şey değildi belki deprem. Ama deprem bana göre inşaat sektörüne korkuyu öğretti. Depremden sonra daha sağlıklı, devlet bir yandan, mühendisler, sektörde çalışan mimar mühendisler bir yandan bu işin şakasının olmadığını ve ne kadar ciddi sonuçlarla sonuçlandığını o hepimizi kahreden manzaralarda gördük.
Daha sağlıklı binalar yapılması için sebep oldu herhalde.
Hep beraber acı içinde yaşadık. Bunun sonuçları olarak da mimar mühendisler daha iyi projeler üretmek için kendilerini geliştirmeye başladılar. Devlet Yönetmelikler üzerinde bir takım değişiklikler yapılarak binaların daha sağlıklı, daha sağlam olması konusunda adımlar attı. Onun ötesinde yapılan yapıların belli bir formatta kontrol edilebilmesi için yapı denetim sistemi ortaya kondu. Elbette ilk çıkan 2001 yılında çıktı yapı denetim sistemi. Ondan sonra yaklaşık bir buçuk yıl kadar sistem iptal oldu. Tekrar devam edildi sisteme. Bir takım şartlar, kurallar değiştirilerek günümüze kadar bu değişiklikler geliyor. Ama şu, her geçen gün daha iyi yapmasını öğreniyoruz, bilinçleniyoruz. Çanakkale ölçeğinde çok umutlu görmüyorum inşaat sektörü açısından bir daralma olacaktır. Belki bu kentsel dönüşümlerin çok yoğun olarak uygulandığı büyük kentlerimizde bunlardan dolayı bir genişleme olabilir.
Evet. Peki Çanakkale'de genişleyeceğini düşünmüyorum diyorsunuz.
Önümüzdeki bir yıl için evet.
Önümüzdeki bir yıl içerisinde. Peki gelişimine katkıda sağlamak için ne yapmak lazım?
Şimdi Çanakkale'deki veya bir yöredeki inşaat sektörünün gelişimine katkı sağlamak için şunu yapmamız lazım. Bir, konut ihtiyacı hangi durumda? Konut açığı mı var yoksa konut arz fazlası mı var? Bunu iyi değerlendirmek lazım. İkincisi, vatandaşların ekonomik şartlarında iyileştirme yapmak lazım ki bunlar konut alabilsinler. Banka kredilerindeki faizlerin ben Türkiye şartlarında ki şu anki Türkiye şartlarının makul olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ancak vatandaşlarımızın ekonomik girdilerinde bir daralma başladığı için bunların bu konut kredilerini kullanıp da konut alma şansları çok fazla gözükmüyor.
Evet.
Çünkü bir yandan da yaşamsal faaliyetlerine devam ediyorlar. Çoluk çocuk okutuyorlar, geçiniyorlar.
Evet. Peki hükümet politikalarının, kredi kuruluşlarının politika ve ekonomiyi etkileyen kararların doğru orantılı etkisi var mı sektörünüze?
Elbette, elbette vardır. Şu anda şöyle bir sistem uygulanmakta. Hükümet sürekli düşük faiz politikası, düşük faiz politikası diye Merkez Bankası'na baskı yaptığını görmekteyiz.
Evet.
Ancak bir yere kadardır bu. Cari açığın bu kadar yüksek olduğu bir ülkede insanların tasarruflarına negatif getiri elde ettiği bir ülkede bu bir yerde iflas eder.
Hı hı. Evet.
Bunu çok fazla sürdürülebilir olarak görmüyorum.
Hı hı.
Ama şu, tabii ki faizler düşük olduğu ölçüde konut sektörü için konuşursak gelişmesi birazcık daha rahat oluyor.
Hı hı. Evet.
Daha kolay oluyor. Ama tabii doğurabileceği başka ekonomik sıkıntılar var. O çok uzun bir süreçte diğer rasyolarla beraber anlatılması gereken bir şey diye düşünüyorum.
Neden Çanakkale'de sıkıntı olacak bir yıl içerisinde dediniz?
Çanakkale'deki neden sıkıntı? Bir kere arz fazlası konut olduğunu düşünüyorum.
Aynı tip talep azaldı.
Talep yok diyor. Talep az.
Ekonomik gelirlerden dolayı, yani ekonomik gelirlerin azalmasından dolayı özellikle satılan aşağı yukarı 1+1 tarzı daireler satışında çok fazla problem yokmuş gibi gözüküyor. 90 bin liraya kadar alan daireler rakamsal olarak konuşmak gerekirse satılabiliyor.
Hı hı.
Fakat 90 ile 150 bin lira, 200 bin lira aralıktaki dairelerin satışında çok ciddi bir sıkıntı var şu anda.
Evet.
Bir de satılan daireler, 200 bin liranın üzerindeki daireler eğer konseptleri kişilerin, alıcıların kafalarındaki hayal ettikleri konsepte uygunsa müşteri bulabiliyor.
Evet. Peki CHP Belediye Meclis Üyesi olarak CHP'nin belediye başkan adayları netleşmeye başladı. Dolayısıyla adaylar konuşulmaya da başlandı. Sayın İsmail Özay'ın da ismi var. Bu konuda tekrar adaylığı söz konusu olursa, aday adaylığı söz konusu olursa siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Sayın İsmail Özay Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesidir. Bu memlekette, Çanakkale'de aşağı yukarı 14 yıl belediye başkanlığı, 4 yılda bir dönemde milletvekilliği yapmış, başarıyla hizmet etmiş bir Cumhuriyet Halk Partilidir. Tekrar belediye başkanlığı konusunda aday adayı olmayı düşünüyorsa kendi takdiridir diye düşünüyorum. Ama diğer aday adayları kadar da Sayın Özay'ın da aday adayı olma hakkı vardır. Bu konuda bizim çok fazla bir şey söyleme hakkımız yok. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde herkes kendini bir şekilde kendi becerileri çerçevesinde, geçmişi çerçevesinde ifade edecektir. Sandığa girilecektir. Sandıkta öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci derece seçmenleri diye tabir ettiğimiz o kitle gereken değerlendirmeleri yaparak bir karara varacaktır. Buna da saygı duymak durumundayız. Her kim çıkacaksa onun arkasında sonuna kadar dururuz. Birlikte mücadelemizi ederiz.
Peki siz aday adayı olmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday adayı olmak için bir prosedür vardır. Yani işte il başkanıyla görüşülür, ilçe başkanıyla görüşülür, sayın vekillerimizle görüşülür, gerekli bilgiler verilir.
Hı hı.
Ondan sonra aday adayı olunur. Ama bu görüşmeleri yakın bir zamanda yapacağım. Aday adayı olmayı düşünüyorum. Bunu buradan söyleyebilirim. Yani bir sakınca görmüyorum.
Evet. Evet. Peki CHP'nin yerel seçimlerdeki oy potansiyelini bir değerlendirir misiniz bize? Mesela şöyle söyleyelim, merkez ve ilçeler olmak üzere işte il teşkilatı ve parti üyeleri yerel seçimlerde ön seçim istediklerini de sürekli dile getiriyorlar.
Evet.
Size göre ön seçim olmalı mıdır, olmamalı mıdır? Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Efendim bana göre ön seçim mutlaka olmalıdır. Hatta şunu çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Ön seçim olmazsa olmaz şartlardan bir tanesidir.
Biz geçtiğimiz dönem parlamento seçimlerinde, parlamenter milletvekili seçimlerinde ön seçim yaptık. Bir sürü aday adayı arkadaşımız sandığa girdi. 3000, pardon, merkez ilçelere 3000 küsür, toplam 9000 10.000 civarında ön seçimde partimizin üyesi ön seçimde gitti, oy kullandı. Çıkan sonuçların arkasında sonuna kadar bütün il çapında, bütün ilçelerimizde partilerimiz, vatandaşlarımız durmuştur. Bunun da göstergesi olarak iki tane milletvekili çıkartabilme başarısını yakaladık ve son derece de başarılı olduğumuzu düşünüyorum bu seçimlerde.
Evet, başarılarınızın devamını diliyorum ben. Yerel seçimlerde AK Parti iddialı olacaklarını söylüyorlar. Seçim AK Parti ve CHP arasında mı geçer? Yoksa?
Efendim, siyasi partilerin zaten birinci görevi iddiadır.
Evet.
İddianın olmadığı bir yerde siyasi partinin başarılı olma şansı yoktur.
Evet.
O Adalet Kalkınma Partili yöneticilerin iddiasıdır. Ama biz de şunu iddia ediyoruz.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi geçmişte olduğu gibi Çanakkale'deki insanların teveccühüne bir kez daha alıp bir kez daha sandıktan büyük bir başarıyla her zamankinden daha büyük bir farkla çıkacaktır diye düşünüyorum.
Peki AK Parti ve CHP arasında mı mücadele olur yoksa üç parti arasında MHP de dahil olarak üç parti arasında döner mi?
Tabii şu, yani bu soruya cevap verebilmek için adaylara bakmak lazım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin çıkartacağı adaylara bakmak lazım ama seçimdir bu. Seçimde her türlü varyasyon mümkün olabilir. Üç parti arasında da olabilir, iki parti arasında da olabilir. Ama şu var, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ben geçen seçimlerde aldığımız farktan daha üstte bir fark koyarak seçimleri alabileceğimizi düşünüyorum burada.
Evet.
Tabii herkes bir şeyler iddia ediyor. Ama burası Çanakkale. Çanakkale insanın yapısı, Çanakkale insanın tercihleri geçmişte bellidir ve gelecekte de ben çok bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Bu değişikliği bozmamak adına da ben yerelde Çanakkale Belediyesi'nin elindeki bütün imkanlarla çalıştığını düşünüyorum.
Peki adaylar çoğaldıkça adaylar arasında herhangi bir küsme ya da darılma olur mu?
Hayır, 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 hiçbir iş.
Tam olarak birbirine kenetlenmiş bir CHP mi görürüz?
Hayır, hayır, hiçbir şey olmaz. Adayların sayısının artması bence tam tersine parti açısından bir zenginliktir. Her birinin sağlayabileceği bir katkı vardır. Önemli olan sandıktır. Demin dediğim gibi eğer biz ön seçim yapıp en geniş tabanlı bir ön seçimi burada hayata geçirdiğimiz takdirde her kim o sandıktan çıkacaksa arkasında sonuna kadar dururuz ve el ele başarıya yürürüz diye düşünüyorum. Yaşam standartları ve çağdaş normdaki yaşam standartları mukayese edildiğinde İzmir, Ankara ve İstanbul'dan sonra bir bakanın açıklamasıydı bu. Yaşanacak dördüncü kent olarak gösteriyor.
Hı hı.
Ben Çanakkale'nin önümüzdeki 20 yıllık, 25 yıllık periyotta çok başarılı, çok büyük açılımlar yapacağını, çok gelişeceğini düşünüyorum. Tabii bu gelişmeleri yanlış anlamamak lazım. Yani gelişme fizik olarak binalar dikme vesaire falan değil, yaşanacak bir şehre.
Hı hı.
Yaşanacak şehir olarak Çanakkale'nin ön plana çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi açısından baktığımda biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni en azından ben bir belediye meclis üyesiyim. Örgütümün emrinde olan, çalışan bir neferim.
Hı hı.
Elimizden gelen çalışmayı örgütümüzle beraber, belediyesiyle beraber yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çanakkale'de Cumhuriyet Halk Partisi yıllardır başarılı olmuştur. Hiçbir sıkıntı yoktur ve önümüzdeki süreçlerde de gerek yerel seçimlerde olsun, gerek milletvekili seçimlerinde olsun daha büyük başarılara imza atacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu arada şöyle söyleyeyim. Şimdi 18 Mart Pazartesi günü 18 Mart 1915 Deniz Zaferi'nin yıl dönümü. Ve aynı zamanda Zafer Haftası ve Şehitler Günü olarak kutlayacağız.
Evet.
Şimdi 18 Mart Deniz Zaferi'nin 98. yıl dönümünü kutlarken şöyle bir düşünmemiz lazım diye değerlendiriyorum. Ülkenin dört bir yanından geçmişte gelip de hiçbir tereddüte kalmadan kanlarını döken, bu ülkenin geleceği için canlarını seve seve feda eden insanların ruhlarını tekrar hep birlikte coşku içerisinde yaşamak istiyorsak, ben bu 18 Mart 1915 törenlerinde Yenicelisi, Çanlısı, Lapsekilisi, Bayramişlisi, Gelibolusu yakın uzak demeden herkesin Çanakkale'deki stadyuma gelerek bu törenlerde hep birlikte coşku içerisinde 1915 Çanakkale ruhunu tekrar yaşatması gerekir diye düşünüyorum ve bütün vatandaşlarımızı bu törene davet ediyorum. 15 Mart Cuma günü konserimiz var. Çanakkale Zafer Şarkıları, yer Süleyman Demirel Konferans Salonu. 16 Mart Cumartesi yine konserimiz var. Çanakkale Belediye Türk Halk Müziği Korosu. Yeri yine Süleyman Demirel
Konferans salonunda.
Konferans Salonu. Barış'a Afiş Sergisi. Yer Muaveneti Milliye Sergi Salonu.
Hı hı.
Bir de ise Cumhuriyet Meydanı'ndan hareketle Fener Alayı ve havai fişek gösterimiz vardır. Özellikle vatandaşlarımızdan 18 Mart törenlerine hem stadyumda hem de akşamki Fener Alayı gösterisine, havai fişek gösterisine katılarak bu ruhu hep birlikte yaşamamızı tekrar rica ediyorum.
Evet, sadece o kadarla da bitmiyor. Ayın 24'üne kadar kutlamalar devam ediyor.
Devam ediyor efendim. 2 hafta, doğru.
Biz onları yer yer ayrıca sabah belediye saatimizde, daha sonraki saatlerde onları söylüyoruz zaten.
Doğru.
Çok muhteşem de bir konser bekliyor zaten değerli izleyicilerimizi. Mustafa Ceceli konseri var.
Ceceli.
Evet, şık da bir konser olacaktır mutlaka ki. Herkesi bekliyoruz. Bütün kutlamalara katkılarını bekliyoruz, değil mi? Çok teşekkür ediyorum efendim programa katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ben başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Evet değerli izleyiciler ve dinleyicilerimiz, Boğaz Medya'nın sizler için hazırladığı programlara bir yenisini daha ekledik. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.